Merhaba arkadaşlar. Yabancı dil öğrenmek için iki önemli sebep şunlardır. 1. İyi bir iş ya da kariyer imkanına sahip olmak. 2. Kendi ideolojini savunmak ve yaymak. There are two important reasons to learn a foreign language. The first one, having a good career opportunity. Second, defending or spreading your ideology. Es gibt zwei wichtige Gründe, eine Fremdsprache zu lernen. Erste, eine gute Beruf- oder Karrieremöglichkeit haben. Zweite, Verteidigung oder Verbreitung ihrer Ideologie. Etkin dil kurumumuzda dili en yalın, en düzgün ve en güzel şekilde öğrenme imkanına sahip olacaksınız. Herkesi kurumumuza bekleriz.